Sizlerle birlikte Belo Sandbox'a Big Top yapıyoruz. Part 2. Şu an ezan okunduğu için yüksek ses açamıyorum ama neyse. Eğer böyle önceden kalmışsa onu yapacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum biliyor musunuz? Ne oluyor ya? Bu ne? Tezgah lan bu. Bir dakika geliyor. Ne yaptım diyeceksiniz, kapıyı kapattım da. Bu ne? Neyse, birinci bölümde vücudu yapmıştık. Şimdi ise kolları yapacağız. Part 2 neden geldi diye soracaksınız. Az önce neden açıklamıştım zaten. Ben niye bir daha açıklıyorum ki? Bence bu çok güzel bir şey olacak. Eminim. Eminim. Vallahi eminim yani şu an. Bakayım. Evet, hareket testinden geçti. Neyse, kolu yapmaya başlayalım şimdi. Ezan okuduğu için yüksek sesle bağıramıyorum arkadaşlar. Bana kızmayın lütfen. Böyle yani Jackie'yi de yaparız. Yani bu videoda da söylememe gerek var mı ki? Şey dememe gerek var mı acaba bu videoda da? Ay dur, ben niye burada yapıyorum? Şöyle dememe gerek var mı acaba? Yani az önceki videoda like istedim ya. Arkadaşlar bazılarınız yani gidiyor. Çok garip şeyler yazıyor. Ay bu arada ben niye adımı değiştirip duruyorum? Ben de bilmiyorum işte yani. Çok garip bir takıntı oldu bende. Ama bence şu anda Golden Ferdi olarak kalacak. En sevdiğim karakterlerden birisi.
Size saçma bir FNAF teorisi söyleyeyim mi? William Afton aslında ağlayan çocuk. Du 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 du. Aa doğru, ezan okunuyor. Tövbe Allah'ım tövbe. Oğlum Big Top'un elleri ne garip lan. Ama böyle ayakları var yani. Kaç ayakları çok garip. Hani çekici olur ya. Böyle çekici olur ya. Üçlü kapma şeyi olur. Oğlum bir tanesi sökmüşler. Sarıya boyamışlar. Öyle. Bildiğin böyle, öyle yani. Ben niye bunu açtım şimdi? Böyle gidiyor. Neyse son eklem yerini de yapıyorum. Bu dayı da ne garip ha. Böyle hep ticket please, tickets please, tickets please deyip deyip duruyor. Haberiniz olsun, ben bu sefer save atacağım he. Korkuyorum yani. Bir şey olabilir. Tüm emeğim gidebilir yani. Çöpe gidebilir. Aslında oyundaki diğer karakterleri de yapabiliyorum he. Mesela Jackie. Ama Jackie'nin yapması biraz zor olur. Çünkü böyle elleri uzanıyor ya hep. Bunu yapmak çok zor olur yani. 30 dakikanı alır. Ben size 30 dakika yapamayacak kadar birisiyim yani. 30 dakika YouTube'un en düşük sınırı. Bir tane Wither şeyim vardı ya. Ona şey benziyor da parmakları. Let's see. Dur lan. Ben en son hepsini silmiştim değil mi? Big Top kaybetmeyelim. Oyunda da ne garip ismi var be. Big Top. Koca top.
Aslında oyuna para değer mi? Aslında boss fight'lar daha çok olsaydı. Özellikle Big Top'ta. Zaten adamla 3 kere karşılaşıyoruz o kadar. Jackie ile Jackie söylemesem daha iyi olur. Çünkü çok az karşılaşıyoruz. İlk gördüğümüz sahne normal Jackie'yi gördüğümüz sahne time to be play falan diyor. İkinci sahnesi ise ölüm normal boss fight sahnesi. Üçüncü sahne ise ölüm sahnesi. Neden her yaratıkta sadece ölüm sahneleri var? Ay, üç tane şey var. Neyse, FNAF'ı sorgulamayalım. Yoksa bizi mahkemede sorgulatırlar. Neyse. Kol bitiyor arkadaşlar. Oğlum böyle video çok mekanik gibi geldi içime. Ha. Ve son parmak, yani üçüncü parmağı yapıyorum. Bu biraz küçük olacak. Tekerlek gibi çık. Oğlum acaba o gizli boss fight olan böyle ay var ya, o ay aslında şey olabilir ha. Hani neydi? Security Breach'te var ya. O şey olabilir ha. Teori. Bu teoriyi bir yerden duymuştum. Böyle gözüktü. Mükemmel gözüküyor. Mükemmel gözüküyor lan. Animatronic movie. Oğlum aslında FNAF filmi o kadar çok sevilmiş ki yani. FNAF filmi 2 çıkacakmış. Düşün. Her FNAF'çının kabusu. FNAF 2 filminin silinmesi.
Oğlum düşünsene. Tam FNAF 2 filmini izleyeceksin. Ondan sonra şöyle bir konuşma seansı geliyor. Bu film ani kararla yasaklanmıştır. Oğlum aslında şey vardı ya. Onun ismini unuttum. Vardı ya bir tane karakter. Oğlum adı neydi o karakterin? Çok güzel bir karakterdi FNAF evreninde. En iyi karakterlerden biriydi. Yellow Freddy, Yellow Freddy. Yellow Ferdi desek daha güzel olur. Neden Yellow Freddy? Oğlum sırf bir yayıncı bak. Bir yayıncı. 100 yayıncı değil. Golden yanlışlıkla o da Golden Freddy demesiyle o ismi sarı Fredbear'ken Golden Freddy'ye dönüştü. Golden Fredbear'e dönüştü. Değil mi oğlum, adı üstünde Five Nights at Freddy. Freddy neden oyunda yok Secret of the Mimic'te? Tamam, Chica var. Chica var. O Chica Kekstra ama Kekstra Cupcake'i yok. O tek sıkıntı. Nasıl ilerliyor gençler? Mükemmel ilerliyor lan aslında. Ben aslında böyle videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Oğlum düşünsene. Bir tane YouTuber geliyor. Diyor ki aslında ben düşünsene bir tane ne işte o YouTuber diyor ki ben Mr. Beast ve sana 100 milyar dolar veriyorum. Ben kimlik adres kardeş. Oğlum ben niye bir daha şey yapıyorum ki? Bakayım, kontrol edeyim. Evet. Haberiniz olsun, Big Top aslında DJ Music Man'in ilk tasarımlarıydı. Evet, DJ Music Man'in ilk tasarımları aslında Big Top'tan alınmıştır. Bakayım kaç dakika. 11 dakika. Neyse arkadaşlar, kolu tamamladık. Birazdan neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Part 3'ü de bekleyin. Beklemede kalın. Bay bay.